Merve, sadece güvenli nokta olan hastaneyi vurmadı. Tabii ki bu noktada İsrail bir diğer güvenli nokta olan Birleşmiş Milletler'in okullarını da vurdu. Yine geride bıraktığımız saatler içerisinde Birleşmiş Milletler'den de bir açıklama geldi. Okullarımız vuruldu açıklaması yapıldı ve o okulların vurulmasıyla birlikte de tabii 6 Gazze'li hayatını kaybetti. Şu saat itibariyle iki ayrı füze gönderildi. Hemen 10 kilometre gerimize şu dakika itibariyle de Magen bölgesine bir füze saldırısı, daha doğrusu hava saldırısı gerçekleşti diyelim. Bu noktada Hamas tarafından bizler şu anda Siderot'tayız, tam da sınır hattındayız. Harun Çiçek'le birlikte burada haber nöbetimize devam ediyoruz. Tabii bugünün gündemi şüphesiz bu noktada Biden ziyareti olacak. Amerika Başkanı Joe Biden bugün bir görüşme gerçekleştirdi Netanyahu ile birlikte ve o görüşmenin ardından yaklaşık 1,5 saat süren görüşmenin ardından bu noktada bir kez daha İsrail'e desteklerini yineledi Joe Biden ve bizler her savaşın kazanılması adına elimizden gelen her şeyi yapacağız ifadesini kullandı. Bakın bir taraftan da Gazze'yi topa tutan o tanklar şu anda sınırdan dışarıya çıkıyor. Gazze'den gelen o tanklar şu anda bakın toz toprak üzerinde şu anda. Dakikalar önce top atışları gerçekleşmişti. İşte bu tanklardan gerçekleşiyor o top atışları. Görmüş olduğunuz gibi görevini bitiren tanklar şu anda Gazze sınırından İsrail bayraklarıyla dışarıya doğru çıkarılıyor. Dakikalar önce 3 ayrı hava saldırısı gerçekleştirdi bu noktaya ve yakın noktalara. Şu an itibariyle de mesela Yevul'a bir hava saldırısı gerçekleştiği bilgisi geldi. 4'e çıktı. 15 dakika içinde 4 ayrı noktaya şu anda Hamas saldırı düzenledi ve o saldırılara cevap veren o tanklar şu anda görüyorsunuz ekranlarda ayrılıyor bölgeden. Harun Çiçek o görüntüleri aktarıyor. İki hava saldırısı daha gerçekleştirdi şu an. Hamas toplamda 15 dakika içinde, evet daha da artıyor. Gelen bildirim sayıları artıyor. Şu anda gerçekten ciddi bir hava saldırısı gerçekleştiriliyor. Hava saldırısı var şu anda. Hamas tarafından toplamda onun üzerinde bölgeye şu anda hava saldırısı gerçekleştirildi. Bulunduğumuz bölge yok şu anda o hava saldırılarının içerisinde ama yakın bölgeler var. Naçal Oz diye bir bölge var hemen 10 kilometre geride.
O bölgeye şu anda iki ayrı hava saldırısı gerçekleştirildi. Tabii bu noktada Demir Kubbe'nin aslında o hava saldırılarına doğrudan müdahale ettiği bilgisini de paylaşalım. Bakın yine Harun Çiçek'in görüntüleriyle o tankları da sizlere gösterdik. Onlar dakikalar önce Gazze hattına atış yapan tanklardı ve şu anda askeriyenin bulunduğu noktadan ayrıldı. Başka bir noktaya doğru sevkleri gerçekleşiyor. Yeniden Joe Biden'ın açıklamasına gelecek olursak şu ifadeleri kullandı. Medeni dünya olarak Hamas'ı yenmek için elimizden gelenin yapılması gerektiğini belirtti. Elimizden geleni yapacağız dedi. İsrail'in savaşı kazanması için ne gerekiyorsa onu biz sağlayacağız dedi. Joe Biden bir kez daha aslında desteğini yineledi. Aslında basın açıklaması yapmasına gerek yoktu. Hemen uçaktan indiği zaman da yine desteğini bir kez daha hatırlatmıştı. Basın açıklamasında aslında nelerin söyleneceği basına bunlar çok netti, belliydi. Önemli olan masada neler konuşuldu. Bunlar bilinmiyor çünkü masada konuşulması gereken konulardan en önemlisi biliyorsunuz ki Merve, Refah Kapısı. Refah Kapısı'nın önünde belki de yüzlerce Filistinli şu anda Mısır'a geçmeyi bekliyor ve orada bir koridor oluşturulması, bir güvenli nokta oluşturulması aslında bu masada konuşulması bekleniyordu ama bunlar olmadı. Zira dün İsrailli bir bakanın açıklamasını dile getirmek istiyorum. O hastane saldırısının ardından su gıda değil sadece bomba girecek Gazze'ye diye bir açıklama yaptı İsrailli bakan. İşte bakın iki oldu. Şu anda top atışları gerçekleşiyor. Bulunduğumuz noktadan Gazze hattına iki ayrı noktadan top atışı gerçekleşti. Su, gıda değil sadece bomba girecek dedi İsrailli bakan Gazze'ye ve bu ifadesinin ardından maalesef ki o hastane bombalandı. 500'den fazla kişi hayatını kaybetti. Çokça kişi yaralandı o hastane saldırısında. Tabii hastane saldırısının yankılarının devam ettiğini ifade edelim bizler bu noktada. Tüm dünyada olduğu gibi İsrail'in içerisinde de tepkiler büyüyor. Özellikle de Ramallah bölgesinde protestolar dün akşam saatlerinde başladı. Şu saat itibariyle hala daha devam ettiğini ifade edelim. İsrail polisinin tabii ki yer yer sert müdahaleleri de oluyor Ramallah bölgesinde ve şu saate kadar Batı Şeria ve Ramallah bölgesinde toplamda 100'den fazla kişi gözaltına alındı ve alınmaya da devam ediyor. Bizler şu anda tam da Siderot bölgesindeyiz. Harun Çiçek'le birlikte sınır hattındayız ve şunu belirtelim aslında Refah kapısından bahsettik az önce. Refah kapısından Filistinlilerin, Gazze'lilerin dışarıya çıkarılması gerektiğini ifade ettik ama Mısır pek de böyle düşünmüyor. Geride bıraktığımız saat diliminde sabah sularında bir açıklama geldi Mısır'dan. Yine o noktada Sisi Filistinlileri Sina'ya gönderme fikri Mısır'ı İsrail'e karşı savaşa sürüklemek anlamına geliyor dedi.
Evet.
Eğer dedi Filistinlilerin bir barınma ihtiyacı olacaksa o da İsrail'in çöllerinde olsun. Biz hiçbir şekilde sivil almayacağız Mısır'a dedi.
Hı hı.
Mısır bu açıklamanın ardından aslında o refah kapısının umutları da birazcık azaldı. Bunu da belirttim.
Evet, Yunus Emre.